Eğer işleviyle başarı notunun hesaplanması. Başarı notu, not ortalaması 85'e eşit büyük ise A, not ortalaması 75'e eşit büyük ise B, not ortalaması 50'ye büyük eşitse C, değilse D olacak. Başarı notunu hesaplamak için sonucun yazılacağı H4 hücresini tıklayınız. Eşittir eğer yazarak eğer formülünü seçiniz. Fx işlev penceresine tıklayınız. Bu hesaplamada 4 olasılık olduğu için A, B, C, D iç içe 3 eğer işlevi kullanılmalıdır. Olasılığın bir eksiği kadar eğer kullanılır. Mantıksal sınama koşulumuz not ortalamasının F4'ün büyük eşit 85 olması. Eğer doğruysa A yazılacak. Tamamı tıklayarak tekrar bir eğer yazıyoruz. Araya noktalı virgülümüzü koyup tekrar eğer diyoruz. Fx fonksiyon ekle düğmesine tıklayınız. Gene not ortalamasına bakıyoruz. Bu kez büyük eşit 75 olması koşulumuz. Eğer doğruysa B yazılacak. Tamamı tıklıyoruz. Çıkan mesaja evet deyip devam ediyoruz. Noktalı virgül koyup üçüncü eğerimizi yazıyoruz. Bu bizim son eğerimiz. Tekrar Fx'e giriyoruz. F4 hücresini seçip büyük eşit 50 yazıyoruz. Eğer doğruysa 50'den büyük eşit ise C, değilse D olmasını yazıyoruz. Ve tamamı tıklıyoruz. Evet diyerek parantezlerin kapanmasını sağlıyoruz. Otomatik doldurma kutucuğundan tutup aşağıya doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi 85'ten büyük olanlar A, 70'ten büyük olan C, 50'den küçük olanlar da D olarak görüntüleniyor.